Açma açma, kudursun kudursun. Hah, kapı çaldı, şarabımız geldi galiba.
Hayatım yavaş, çocuk duymasın.
Ver bakayım şarapları komicam.
Vereceğim. Vereceğim tabii. Acele etme.
Senin ne işin var burada valide hanım?
Yüzümü unutmamışsın.
Anne sen burayı nasıl buldun?
Telefonu açıp kapatmak suretiyle. Biliyor musun? Benim odam daha güzel. Bu cimri sana kötü bir oda tutmuş.
Senin odan da mı var burada?
Var. Yan tarafta. Hadi. Kutlayalım. Aç şunu.
Anneciğim neyi kutluyoruz?
Sizi enselememi.
Evet Nihal'eciğim, al bakalım. Romantizmse romantizm, duygusallıksa duygusallık, ambiyansa ambiyans. Her ortamı yarattım sana.
Ay Kubat'ım en duygusal halim bu mu yani senin şimdi anlamadım ben.
Yok, dayaktan sonra vicdan azabı çekiyorum ya bir 3-5 saniye. İşte orada zirve yapıyorum duygusallıkta.
Ha, senin kesinlikle tedavi olman lazım Kubat'ım. Kesinlikle psikopatsın sen, biliyorsun değil mi?
Ya yavrum, senin tedavi dediğini ben bir şekilde oluyorum zaten. Gel bakayım sen buraya.
Ah!
Çivi çiviyi söker hesabı. Benim de böyle bir uygulamam var. Bu zamanda kaç tane kadın kocasından bu ambiyansa dayak yiyor? Bir bak bakayım şöyle etrafına. Bir sevin, bir mutlu ol ya.
Bak Kubat'ım vurursan vallahi bu sefer çok kötü fena bağırırım ha.
Bağırır mısın? Ne diyorsun ya? Dalga mı geçiyorsun benden? Rahat rahat bağır diye getirdim ya seni buraya. Onun için yarattım ya bu dünyayı.
Ha.
Bağır bağır.
O zaman bağırmıyorum ulan. Vallahi bağırmıyorum. Boşu boşuna yarattın bu ambiyansı. Boşu boşuna para verdin yani. Bağırmayacağım işte.
Vay, bana psikolojik savaş açıyorsun yani.
E ne yapacaksın abisi? Bizim de üstünlüğümüz bu. Marifetimiz bu yani.
Peki bu üstünlük senin acını azaltıyor mu? Yok.
Tamam tamam bağıracağım ama böyle azıcık vur tamam mı? Acıtma yani.
Tamam hadi bağır bakalım, bir şenlensin ortalık. Bir hareket gelsin, bağır.
Tamam bağırıyorum. İmdat! Kadına şiddet var! Yetişin! Hava! Hadi gelin siz de.
Bu ne biçim bağırma kız, bu kadarcık mı? Şöyle biraz feryat figan yapsana.
Ha tamam. Ulan! Gelsenize! Neredesiniz denyolar? Kadına şiddet var şiddet. Hadi göreyim neredesiniz? Yok. İmdat! Ay imdat! Çok acıyor. Yardım edin. İmdat! Of çok acıyor. Vurmasana ya. Vurmasana diyorum.
Aha da yardım geldi. Allah'ım Allah'ım.
Kız ne yardımı? Pollyanna boşuna sevinme. O da servisidir ya. Kim yardım edecek sana?
He olsun, o da bir yardım sayılır zaten. Erkek olduktan sonra oğlum seni dövmek bir marifet mi sanki? Hiç.
Bak erkekliğime laf söyleme, getirme beni oraya.
Tamam, iyi bir erkeksin. Aç kapıyı.
Bak bakayım kocanı dövmek kolay mıymış, zor muymuş? Geldim lan kombi. Hala kapı çalıyor ya. Ne var lan?
Selamun aleyküm.
Aleykümselam Aslan abi. Sen burada ne işin var abi? Ne yapıyorsun ya? Burnumu bırak.
Bir soru soracaktım birader.
Buyur abi sor.
Bir sorum daha olacak elini çekersen.
Abi ne oldu ya? Buyur sor, dinliyorum. Niye vuruyorsun ki?
Müsaade edersen sorumu sorayım kardeş.
Anladım abi, hemen cevaplıyorum. Biz buraya... Aa, Nihal'e bana film anlatıyordu ya. En heyecanlı yerinde sen geldin. Öyle değil mi kız? Film anlatıyordun ya.
Vallahi yalan söylüyor şerefsiz abi. Film milim yok yani.
Bir soru daha soracaktım.
Bunu hiç anlamadım ki ben.
Zaten soruyu sormadım salak, anlamıyor musun oğlum?
Ha, anladım abi, şimdi daha iyi anladım. Biz buraya tatile geldik. Asıl senin ne işin var abi burada?
He.
Bana bak oğlum. Bir daha bu kızın bu odada sesinin yükseldiğini duyarsam seni harbiden delik deşik ederim. Sen beni daha tanımıyorsun ha. Sana kendimi tanıtırım. Bunu görüyor musun bunu? Buradan bir koyarım ince bağırsağın ağzından çıkar ha. Ona göre. Duydun mu lan?
Duydum abi.
Kilo alıyorum.
Sağ ol abim. Duydun mu lan Kubat?
Duydum. En haz etmediğim şekiller, en haz etmediğim tavırlar. Nasıl bir abin var ya?
Ay, oh be! Şimdi tatil başlıyor anasını satayım ya. Rahatım.
Dikkat et oğlum, dikkat et. Yırtılmasın. Daha sonra belki ihtiyacımız olur ha.
Vay be arkadaş, görüyor musun lan? Benden habersiz evlenmiş hain kobra lan.
Ya onu geçtim de benden de habersiz evlenmiş. Çok acayipmiş ya.
Ne olmuş? Ona bakarsan bana da sormadı evlenirken.
Gayip abi, lütfen rica ediyorum defolup gider misin ya arkadaşım ya? Zaten sıkıntımız var ya.
Hayat kısa, değmez bir kıza Beşer.
Tabii tabii.
Ya Beşer, bir şey soracağım Allah aşkına. Bu adam kim ya?
Bir şey diyeceğim. Kim bu karınca yiyen?
İyi, neymiş ki o böyle?
Eyvah. Sen de Gayip abi duyuyor musun? Bak bu kötü oldu, ben sana söyleyeyim.
Neden ki lan?
Ne niye ki lan? Gayipten sesler duymak normal bir şey mi sence?
İyi de sen de duyuyorsun o lavuğu.
Ben normalim dedim mi sana?
Ayrıca lavuk sana derler.
Ne yani, deli miyiz şimdi biz?
Deliyiz tabii oğlum. Görmüyor musun halimizi?
Gayip abi bozuşacağız sonunda seninle ha. Vallahi billahi ya.
Senin de gücün bana yetiyor galiba Beşer Efendi. Gidip Elvis'e çemkirsene.
Hangi elbise?
Rahmetlik olana salak herifler. Ölü bir adama kaptırdınız manitayı.
Biz kaptırmadık ki. Jülide kendi kendine göğününü kaptırmış.
Benim tanıdığım Beşer bu durumu kabullenmez arkadaş.
E kabullenmeyip de ne yapacak Beşer Efendi?
Mücadele edeceksin oğlum. Kızı gerçekten seviyorsanız uğruna mücadele edeceksiniz.
Ne olur Allah aşkına beni bulaştırmayın da yani ne yaparsanız yapın.
Ha, o ne demek eşek herif? Hani sen de seviyordun bu manitayı?
Ya ben seviyorum giden manita olayı değil zaten. Ben diyorum ki Gayip Bey yani böyle bir gayipten konuşmalar var ya, ona bulaştırmayın istiyorum ben kendime.
Aa, o iş geçti artık bebeğim. Sen de en az bizim kadar manyak sayılırsın an itibariyle. Ya.
Terlik değildi. Çıkar terliği. Terlik çıkar.
Terlik. Ayakkabıdan terliğe mi geçtin ya?
Çıkar terliği.
Ayakkabıdan terliğe mi geçtin ya? O manyak sen manyak hepiniz manyaksınız lan.
Sen de manyaksın.
Ben kaçacağım yakında lan bu evden.
Sen de manyak oldun. Sen de manyak oldun. Hayvan.
Ya yürü git lan.
Ben Asalet Mermercin kardeşim. Kül yutmam.
Doğru doğru, gerçekten bravo. Tebrik ediyorum, tebrik ediyorum.
Anneciğim odana gitsen de uyusak artık.
Yok ya. Yemezler. Odama gideyim de hepten uykunuz kaçsın değil mi?
Yalan da değil yani valide hanım.
Yatın uyuyun siz ya. Ben ses çıkartmam.
Nasıl yani? Sabaha kadar oturup bizi mi seyredeceksin?
Tabii ki hayır ya. Ne zannediyorsunuz kendinizi? Brad Pitt'le Angelina Jolie mi?
Ne fark eder kardeşim?
Hakikaten bir şey fark etmiyor ya. <laughs>
Allah Allah. Valide hanım bak, samimi söylüyorum. Bak samimi söylüyorum, sinirlenmeye başladım. Bak kalkın odanıza gidin, güvenliği çağırırım bak.
Hangi güvenlik bana zincir vuracakmış şaşarım.
Vallahi ben de şaşarım.
Aferin bak. Tanımış annesini. Gel bir öpeyim gel. Gel öpeceğim. Öpeceğim.
Anneciğim, anne yeter artık ya.
Öpeceğim.
Yaşar gibi davranmaya başladın lütfen.
Bu yaş zaten yavrum, görmüyor musun?
Öpeceğim.
Bir şarabı kendi bitirdi ya.
Demek ki öyle. Halbuki öpüp gidecektim. Kendin kaşındın.
Ah be Mehveş, ne yaptın sen ya?
Hayatım yalan söylüyor. Bunun gitmeye falan niyeti yok.
Ay gideceğim diyorum ya, niye inanmıyorsunuz?
Bana bak, keşke bir şişe daha içseydik. Bayılır kalırdı, daha iyi olurdu ya.
Neyse Allah'tan ümit kesilmez bakalım.
Amin amin. Afiyet olsun.
Öpeceğim ya. Öpeceğim.
Gözünü seveyim. Dikkat et, dikkat et. Buradan çık, buradan. Gel, gel. Gel, gel, gel. Kalk, kalk, kalk.
Aslan.
Ne iyice de gülme gülme, nasıl da uyudu kaldı kuş gibi. <laughs>
Ay çok şarap içti, yoksa hayatta uyumazdı bu gece.
Ne diyorsun ya? Boşuna dememişler Meyveciğim bak. Alkol bütün kötülüklerin anasıdır diye.
Ya.
Bak ne oldu anan? <laughs>
Uyanınca çıldıracak.
Sorma sorma, o halini görmek isterdim gerçekten bak.
Neyse en azından yarın gece rahatız.
İnşallah, inşallah diyeyim ben. <laughs>
Ay bu arada hayatım o çakıyla yaptığın şey yasal bir şey değil biliyorsun değil mi?
Evet biliyorum hayatım ama ben sana söyledim herkesin zararını ziyanını ödeyeceğim diye, merak etme sen.
Ay, ay canım. Benimle yalnız kalmak için neleri göze alıyorsun sen? Oh.
Hayatım şu yarın gecemiz iyi geçsin, başka hiçbir isteğim yok Allah'tan, yemin ediyorum bak.
<laughs> Ay hiç unutmayacağım. Tam 32 tane lastiği bir çakıyla nasıl yardın ya?
Senin için 32 tane lastik feda olsun.
Ay.
Köpeğin olur köpeğin, nedir ki ya?
Ay canım. O lastiklerin tanesi kaç lira acaba?
Ne bileyim canım, en fazla 150 eder tanesi, ne olacak yani?
32 ile çarpınca ne oluyor?
Yani bir şey olmuyor, ne çıkar ki yani? Aman Allah'ım. Ben ne yaptım ya?
Ne oldu Aslancığım, ne oldu?
Çakı nerede çakı? Suç aletini yok etmem lazım.
Burada.
Bir dakika dur.
Dur hayatım, dur saçmalama bir dakika. Hani plakalarını almıştın, masraflarını ödeyecektin.
Hayatım anlıyorum da yakalanırsam öderim dedim yani. Anlatabiliyor muyum? Hem zaten 4 tanesi Kubat'ın. Onları paradan saymam yani. Anlatabiliyor muyum? Allah'ım ben ne yapacağım ya?
Tamam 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 sakin ol.
Dur bir dakika dur.
Dur hayatım.
Dur. Şu kayalıkları geçerim buradan atarım ben.
Aa, dur hayatım, çakıyla oyun olmaz.
Dur hayatım bir dakika, sakin ol sakin ol. Otobanda duruyoruz, bir dakika araba çarpacak ya, dur.
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur. Aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok.